Şimdi o büfe, o katil zanlısı.
Alıyor bak.
Şimdi bunlar gece giriyor ya büfeye, markete. Uğur diyor ki bir şey almak istiyor. Bir işte alkol şişesi diyeyim hani.
Evet.
Diyor ki o büfe sahibi de ben diyor bunu satmıyorum sana diyor.
Tamam, orayı anladım.
Ha ondan sonra kavga ediyorlar ya. Bayağı bir hatta bir küfürleşme oluyor. Uğur gidiyor hani boğazını sıkıyor. O da çekmeceden silahı çıkartıyor.
Evet.
Daha sonra Uğur ortalık sakinleşsin diye silahı elinden alıyor.
Aynen doğru.
Evine doğru.
Mermileri boşalt, şarjörü.
Tamam. Alıyor, silahla çıkıyor.
Şarjörü cebine koyuyor.
Bak.
Tabii, tabii.
Sonra bir daha arkasını dönerken elinden alıyor bu sefer tekrar.
Kardeşim alıp çıkıyor.
Anladın mı?
Silahı evet elinden arıyor.
Ha elinden alıyor bu sefer tam çıkarken arkadan vuruyor Uğur'u.
Evet, arkadan vuruyor.
Uğur'u sırtından vuruyor.
Arkadan,
Vurduktan sonra da kaçıyor. O gün bugün de yok ortada.
Anladım.
Evet.
evet, tam 77 gün oldu.
Yani kardeşiniz ondan sonra silahı teslim etmiş ona ama şarjörünü çıkarmış, o şekilde vermiş.
Yok ortada. Tabii, tabii.
Evet, evet.
Bunun kafasının güzel olduğunu anladığı için şey yapmamış.
Peki şarjör yok. Nasıl vurmuş onu peki silah?
Şarjörü masanın üstüne bırakıyor kardeşim. Silahı veriyor.
Alıyor.
Ondan sonra alıp takıp ateş ediyor.
Hemen alıyor tak tak takıyor.
Ha.
Bak o gün, o cinayetin işlendiği gün <clears throat> Uğur'un yanında olan kişi Erhan.
Saatleri ayarlamaya çalışıyorum.
Evet.
Erhan şimdi telefonda. Bir Erhan'dan da dinleyelim bu olayı.
Ha.
Bu arada katil zanlısının fotoğrafı ekranda.
Evet, şimdi görgü tanığı en iyisi o.
Görenler bilenler mutlaka arasınlar. Bu şahsı saklayanlar da suç işler. Bilip de aramayan, bilip de söylemeyen, bildiği halde yerine duyurmayan da
Evet.
Yani bence abileri görüşüyor ama
biliyorlardır da ya bilen vardır mutlaka. Evet alın hatta arkadaşlar bir daha göster, ismi gitti. Göster kardeşim. Erhan mı? Erhan Bey.
İyi akşamlar Fulya Hanım.
Merhabalar.
Ha.
Merhabalar, iyi yayınlar, yayınlar dilerim.
Sağ olun. O gece siz oradaydınız, Uğur'un yanındaydınız.
Evet, aynen öyle, beraberdik.
Hı hı. Ne yaşandı? Bir de sizden dinleyelim.
Dinleyelim. Uğur kardeşimizle birlikte biz oturuyorduk. Daha sonra alışveriş yapmamız gerekti. Markete gittik. Markete gider gitmez işte Uğur kardeşimiz alacağı şeyi işte aldı. Ondan sonra orada bir masanın üstünde bir içki şişesi vardı. Onun fiyatını sordu. Market işleten arkadaş da dedi ki biz dedi satmıyorum ben onu dedi.
Hı hı.
İşte nasıl satarsın, buraya koyduysan satacaksın dedi. O dedi satmıyorum dedi.
Peki o büfe sahibi bu Özay, katil zanlısı Özay böyle bir madde etkisinde miydi? Nasıldı?
Şimdi ben gözümle görmedim. Hani bilmiyorum ama muhtemelen normalde alkol alan bir arkadaştı yani. Ama o akşam alkol...
Siz bu adamı zaten tanıyorsunuz mahalleden.
Tabii ki, tabii ki ama hani o an alkollü müydü değil miydi onu bilemiyorum tabii ama hani zaten normalde herkes içiyor orada.
Öyle değil mi?
Niye peki bu adam silah çıkartıyor, Uğur'u vuruyor?
Şimdi o içki davasından, o satarsın satmazsın mevzusundan bunlar birbirlerine bir yükseldiler orada. Ondan sonra bu arkadaş silahı çıkarttı çekmeceden.
Hı hı.
Yani daha doğrusu silahı çıkartmadan evvel bunlar bir tartıştılar. Dükkanın ortasına geldi. Beraber birbirlerine girdiler. Araya girdim ama hani ikisi de benden uzun boylu kişiler.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bir şey engelleyemedim. Uğur kardeşimiz bu arkadaşı yere yatırdı. Böyle boğazını, dirseğini boğazına dayadı. Boğuluyorum deyince bıraktı. Bırakınca bu arkadaş kalktı, geçti kasanın arkasına.
Hı hı.
Alamıyorum sesinizi.
Evet evet, biz sizi dinliyoruz.
Dinliyorum.
Sürem de azaldı. Biraz daha hızlandırır mısınız bu arada?
Tamamdır. Silahı çekti çekmeceden. Vururum seni dedi. İşte o ona sen beni vurmazsan ben seni vururum bilmem ne. O tarz şeyler aralarında konuştular. Silahı çekerken yalnız o arkadaş çekmeceye gittiği zaman biz dükkanın bir ucundaydık. Silahı çekmeceden çekerken Uğur anladı silah çıkartacağını ki fırladı yanımdan gitti, silahı kaptı elinden. Kaptı, şarjörünü çıkarttı, cebine koydu.
Hı hı. Tamam. Cebine koydu diyor.
Ondan sonra dışarı çıktı. Dükkanın dışına çıktı. Ben de peşinden.
Elinde silah.
O da dedi silahı ver Uğur, silahı ver Uğur. Neyse biz otoparkta bayağı bir konuştuk. Ondan sonra iş böyle tatlıya bağlanır gibi oldu. Ondan sonra dükkanın içine tekrar döndük. Uğur çıkarttı şarjörü, masanın üstüne koydu. Bu da aldı çekmeceyi, silahı taktı çekmeceyi, silahı çekmeceye koydu. Ondan sonra da
Tam çıkarken Uğur anladığım kadarıyla tekrar silah çıkardı ve vurdu sırtından, öyle mi?
sırtından değil efendim. Üç kez ateş etti. İki tanesi boşa gitti. Tam Uğur kaçarken bir tane daha sıktı. O da işte isabet etti çocuğa. Bu şekilde oldu.
Ya yarın tam net dinleyelim yani. Bir daha bağlanabilirse.
Evet. Evet, yani katil zanlısının fotoğrafını görüyorsunuz. Muhtemelen kısa sürede umuyorum bu şahıs yakalanır.
Yakalanır o. Kaçamaz.
Son bir sizin de bir mesajınızı alayım, öyle kapatayım.
İnşallah.
Yani polis ekiplerine bilmiyorum veya bu şahsı tanıyan bilenlere bir seslenin.
Ses.
Haber vermeleri konusunda bir anne olarak evladınızın katili. Buyurun.
Ne olursunuz duyan bilen kim görürse söylesin. Ben yandım, başka anneler yanmasın. Bu 5. suçu bunun.
Evet.
Ne olursunuz rica ediyorum sizden.
Peki yarın devam edeceğiz. Umuyoruz haber de gelir kısa sürede. Bu şahıs çünkü 19 Ağustos'tan bu yana elini kolunu sallayarak geziyor.
İnşallah. Evet.
Gezmesin. Biz kısa sürede inşallah bir haber alırız da cezaevine gittiğini duyarız.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.